Kaza, Kastamonu Sinop Karayolu Kurusaray Köyü mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mürsel Bakırcı idaresindeki otuz yedi E Y sıfır sıfır altı plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde yol kenarında menfeze çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrularak takla atan otomobil şarampolde yaklaşık kırk metre sürüklendi. Kazada Mürsel Bakırcı olay yerinde hayatını kaybetti.
İyi bu. Ee, şimdi hastaneye gideceğim ben.
Gece saatlerinde kaza yaptığı düşünülen araç sabah saatlerinde bölgeden geçen köylüler tarafından bulundu. Köylülerin ihbarı üzerine kaza yerine jandarma, sağlık, itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları muayenede aracın sürücüsünün hayatını kaybettiğini belirledi. Araç içerisinde sıkışan sürücünün cenazesi itfaiye ekipleri tarafından çıkartıldıktan sonra Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nin morguna kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Oradan buraya daha çok iyi.